Yayına hoş geldiniz dostlar. 19 Eylül iddaa tahminleriyle birlikteyiz. Pazartesi gününün iddaa yayınını yapacağız. Milli araya gidiyoruz. Önümüzdeki hafta sonunda milli maçlar var. Ligler oynanmayacak. Hafta arasında da yine milli maçlar var. Dolayısıyla pazartesi günü için müsabaka sayısı hayli az. Hatta majör liglerde maç yok. Alt liglerde sadece maçlar var. Bugünü pas geçmemek için bir maksat bahis olsun kuponu yaptım. 3 maçlık bir kupon. Tamamen eğlencelik, vakit geçirmelik bir kupon. Çok düşük paralar yatırıp heyecan olsun diye takip edelim bu kuponu. İddiada en fazla oynanan maçlar listesinde zaten sadece 8 tane takım var. 10 takım bile çıkmadı. 10 maç bile çıkmadı. Bunu da söyleyeyim. En fazla para yatıran takım da Avrupa'da en fazla para yatıran takım da yayında. Henüz abone olmadıysanız öncelikle abone olursanız mutlu olurum. 8100'e çok yaklaştık. Bugün 8100 aboneyi geçersek çok mutlu olurum. Yayına beğeni desteğini bekliyorum. Yorum kısmına da varsa güvendiğiniz bahisler bugünden mutlaka yazın. İddiada en fazla oynanan maçlar listesinde 2 tane sürpriz var. 1'den 0 tercihi var. Bu iki müsabakada 1'den 0 olarak değerlendirilebilir. Yine vakit geçirmelik bir kupon yapılabilir. Yüksek oran kovalanabilir. Pitesti Cluj'da en fazla yapılan bahis Cluj galibiyeti. Bu maç iddiada en fazla oynanan maçlar listesinde ilk sırada. Sonderjyske Vendsyssel'de 2.5 gol üstü yazılmış. Kolubara Novi Pazar maçında 2.5 gol üstü denenmiş. Kagoshima Kitakyushu maçında maç sonu 1 kuponlara eklenmiş. Veis Essen Saarbrücken maçında 2.5 gol üstü kuponlara eklenmiş. Tenerife Malaga'da 1'den 0, Arsenal Sarandi Aldovisi'de yine 1'den 0 denenmiş. İki müsabakada iddiada en fazla oynanan maçlar listesine girmiş. Bir sürpriz kupon yapabiliriz. Tenerife Malaga ve Arsenal Sarandi maçlarında 1'den 0 deneyerek güzel bir sürpriz kupon çıkartabiliriz. Nacional Asuncion Calabria müsabakasında da maç sonu bir tercihi kuponlarda değerlendirilmiş. İddiada en fazla oynanan maçlar bu şekilde. Avrupa'da en fazla para yatırılan tahmin Tenerife Malaga maçında maç sonu 0 tahmini 3 milyon euro yatırılmış. Tabi müsabaka saati yaklaştıkça rakam artacaktır. Kuponda ben şöyle kurguladım. Tenerife Malaga'da ben de maç sonu 0'ı kupona aldım. Sonderjyske Vendsyssel'de 2.5 gol üstü ekledim. Feirense Oliveirense müsabakasında da toplam gol sayısında 2-3 tercihini ekledim. 3 maçlık bir kuponum bu. İkinci kuponda iddiada en çok oynanan maçlar listesinden aldım dediğim gibi Tenerife Malaga'da 1'den 0, Arsenal Sarandi Aldovis'te de yine 1'den 0 2 maçlık bir sürpriz kupon denemesi yaptım. Bugünü böyle geçirelim. Hafta içinde yine maçlara bakacağız. Yayına çıkarmaya çalışacağız. Herkese güzel, keyifli bir pazartesi günü dilerim. Salı tahminlerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.